BeyWheelz, we play to win. So launch them out and let the battle begin. Gotta crash them, blast them out of the sky. Our destiny is ours to decide. In our world, there are bays unexplored, powerful rivals and battles in store. Let the games begin, the team will fight to the end. BeyWheelz go together, defend. Sometimes it's unreal, but you just gotta deal. It's always the same when you're up against the game. BeyWheelz, we play to win. So launch them out and let the battle begin. Gotta crash them, blast them out of the sky. Our destiny is ours to decide. BeyWheelz.
Şimdi saldır, özel hamle. Göklerin hakimi kanatlı at.
3 maçlık çok ama çok çekişmeli geçen bu muhteşem mücadelenin sonunda Show Tenma galibiyetin tadını çıkarıyor ve bu yılın şampiyonu olmaya hak kazanıyor.
Tebrik ederim. Gerçekten muhteşem bir mücadeleydi.
<laughs> Teşekkür ederim Ryan.
Bu turnuvanın en iyi üçü yine Estrella takımı oldu. Dünyanın her yerinden oyuncular takımın BeyWheelz'ı altın çağına ulaştırdığına inanıyorlar.
Başardım millet.
Fakat bu yepyeni bir mücadelenin başlangıcı olabilir.
Evet. <laughs>
Olağanüstü. Ben de onlar gibi olacağım.
Evet, ben de Show gibi dünyanın en güçlü oyuncusu olmak istiyorum. O benim kahramanım.
Bir sonraki turnuvaya katılmak isteyen tüm BeyWheelz oyuncuları, mücadele başladı. En güçlü ve bir numara olmak istiyorsunuz. Yarının şampiyonu siz olabilirsiniz.
Ben geliyorum. Hadi fırla. Hızlı ol Pegasus.
Yüksek sesle kükre Leon.
Hadi yapabilirsin.
Hadi yapabilirsin.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi dene.
Göster kendini.
Hadi dostum.
Hadi dostum,
Ha?
Evet, seni bekliyoruz.
yapabilirsin. Göster kendini.
Hadi yapabilirsin.
Çok kötü, yakala onu.
Hey, bu işi iyi yaptın Leon.
Hem de nasıl dostum. Sana turnuvada yenilmiş olabilirim ama artık iş geçmişte kaldı. Bir dahaki sefere ben kazanacağım. Beni duyuyor musun? Ben kazanacağım. Birinci olacağım. Evet, saha dışı dostum.
Hiç sanmıyorum. Fırla! Evet, işte bu. Yine başardım.
Sayılmaz. Bir daha çarpışalım.
Memnuniyetle. Seni istediğin kadar yenebilirim. Hah.
Dur bir dakika.
Ne var?
Ha?
Bir sonraki maçta seninle ben karşılaşayım.
Hayır, benimle çarpış.
Benimle çarpış. Benimle, lütfen benimle çarpış.
Benimle, lütfen.
Benimle çarpışmalısın.
Lütfen benimle çarpış, lütfen.
Ne diyor bunlar böyle?
Benimle çarpışırsın değil mi? En iyi oyuncu olan şöyle çarpışmak istiyoruz.
Eğer senin gibi yetenekliysek belki biz de Estrea takımına katılabiliriz, öyle değil mi?
Takımımıza mı katılmak istiyorsun?
Evet, güçlü olmak için güçlü bir takıma katılman gerekir, öyle değil mi?
Shojin ve Leon'la çalışmaya başlarsak biz de kısa sürede güçleniriz. Bu çok mantıklı. Bizimle maç yapar mısınız?
Ha, yalnızca güçlü bir takıma katılarak güçlü olabileceğinizi mi sandınız yoksa?
Ha?
Bu çok yanlış bir fikir.
Hayır değil. Üçünüzün katıldığı son turnuvayı izledik ve biz de sizin gibi olmak istiyoruz.
Bu yüzden takımınıza katılmayı her şeyden çok istiyoruz. Katılabilir miyiz Leon?
Bana bir fırsat verirsen Pegasus'u yenebileceğimi sana gösteririm.
Aa, işte doğrusu budur.
Sakın yapma. Onlarla çarpışarak zamanımızı boşa harcamış oluruz. Benimle maç yaparsan çok daha iyi olur.
Hey, böyle yapma. Buraya takımımıza katılmak istedikleri için gelmişler. Bununla gurur duymalıyız. Onları cesaretlendirmeliyiz. Bize bu yakışır. Öyle değil mi Cin?
Aynen öyle. Leon.
Ha. Peki, tamam o zaman. Hadi gelin çocuklar. Ama sadece bu seferlik.
Yaşasın!
Hazır mısınız? Hadi fırlatalım. Fırla! Koş Pegasus, koş!
Ha?
Dışarı atıldınız. Bu maçı ben kazandım.
Bu kadar hızlı mı?
Şimdi Drago!
Hayır!
Hayır!
Sen buna saldırı mı diyorsun? Hissedilmedi bile. Onları uçur Leon.
Ah. Ha, eğim, hız ya da beceri maçı. Hangisi olursa olsun yanımıza bile yaklaşamadınız. Siz bu seviyedeyken takımımıza kabul edildiğinizi anca rüyada görürsünüz. Bunu teklif bile etmeyin bence.
Hey, yavaş ol Leon. BeyWheelz maçı eğlenmek, çok çalışmak ve elinden geleni yapmak demektir. Önemli olan bir aradayken keyif almaktır, öyle değil mi?
İnsanlara karşı aşırı kibarsın. Bizden daha zayıf rakiplerle oynamaya devam edersek formdan düşeriz dostum.
Bazen kendinin eskiden bu kadar güçlü olmadığını unuttuğunu düşünüyorum sevgili Leon.
Efendim?
Her gün çok çalışıp egzersiz yapmazsan gerçekten güçlü olamazsın. Bence kendilerinden daha güçlülerle çarpışmak istemeleri hayranlık verici.
Her gün çalışmakmış. Tamam. Madem bu kadar ısrar ediyorsun, Jean, onlara sırf senin hatırına bir fırsat daha vereceğim.
Ne?
Gerçekten mi?
Vay canına.
Vay canına. Harika.
Vay canına.
Evet.
Gerçekten mi?
Ama benim dediğim şekilde olacak.
Ha? Hadi fırla!
İmkansız. Sanki herkes o kadar yükseğe fırlatabiliyor da.
Haklısın ama bunu başaramazsak Leon bizimle asla çarpışmaz.
Bu tam bir saçmalık.
Hadi fırla!
Tamamdır.
Şimdi fırla! Aa, işe yaramadı.
Tek seferde 30 defa atlayarak saldırmaya çalışmak çok zor.
Pes etmeyeceğim. Eninde sonunda bir şekilde bunu yapmayı başaracağım. Evet. Hızlı ol. 10 saniyeden daha az sürede sağ dışına çıkar. Ah, bu gerçekten çok zor.
Baksana orada bu kadar ciddi ne yapıyor olabilirler ki?
Eğil de söyleyeyim.
Gerçekten mi? Tamam o zaman. Ben de onlara katılacağım.
Hey, duydunuz mu?
Evet, Leon'un hazırladığı bütün engelleri geçebilirsen Ekstra takımına katılabiliyormuşsun. Mutlaka ben de denemeliyim.
Ben de.
Ben de.
Ben de.
Evet, bunu yapacağım.
Hedefim bir numara olmak.
Hedefim Estrella takımına katılmak.
Vay canına, harika. Son turnuvadan sonra çocukların BeyWheelz'a etkisi tavan yaptı. Bu gerçekten inanılır gibi değil.
Ortalıkta konuşulanlara göre yeterince iyi olan herkes Estrella takımına girebilecekmiş. BeyWheelz furyasını başlatan bu oldu sanırım.
Takımın her üyesi bu kadar yetenekli olduğunu gösterince herkesin onlara katılmak istemesine şaşmamak lazım. Ama bu harika bir şey, öyle değil mi? Biliyor musun? Bence bu çocukların hepsi çok çalışsa ve yeni şovlar, Leonlar, cinler ortaya çıksa mükemmel olur.
O zaman bir an önce yeni turnuva için hazırlıklara başlasak iyi olacak.
Evet, lütfen hemen başlayın. <laughs> Bir sonraki turnuvayı iple çekiyorum doğrusu. <laughs>
Pekala, bu sefer başaracağız. Hadi fırla! Fırla!
Estrella takımına katılacağım. Aa!
Herkes Estrella takımından bahsediyor.
Ve bu hiç hoşuma gitmiyor.
Bence artık başlamanın tam sırası.
Asla ama asla pes etmeyeceğim.
Hadi fırla!
Bu imkansız. Hayır.
Fırla! Herkülio!
Ama bu nasıl olur? Hadi fırla!
<laughs> Scorpio.
Çok hızlı.
Bunlar da kim böyle?
Pekala çocuklar, Estrella takımına katılmayı bu kadar mı çok istiyorsunuz?
Elbette. Evet.
Estrella dünya üzerindeki en güçlü BeyWheelz takımı. Herkes hiç düşünmeden bu takıma katılmak ister.
<laughs> En güçlü öyle mi? Bugüne kadar öyleydi belki evet ama artık dünyanın en güçlüsü yepyeni bir BeyWheelz takımı.
O takımda biziz yani Dominators, anladınız mı?
Siz misiniz?
Eğer bize katılırsanız Estrella bizi hiçbir zaman yenemez. Dominators onları teker teker ezip geçer. Sonra da BeyWheelz dünyası bizim olur.
Kimse canınızı sıkamaz. Hala fırsat varken bize katılın. Eğer katılırsanız size kötü anılar yaşatmayız.
Kötü anılar mı?
Bunlar neden bahsediyor böyle? BeyWheelz konusunda bizden bile ciddi görünüyorlar.
Şo sizin gibileri asla yenilmez.
Evet, asla yenilmez.
Evet, yenilmez.
Yanlış yaparsınız.
Biz size fırsat verdik. Daha sonra mızmızlanmak yok.
Hey, neler oluyor?
Bize ne yapacaksınız?
Bizi dinlemeyenlerin başına neler geldiğini öğrenmeniz gerekiyor.
Siz herkese örnek olacaksınız. Hadi fırla!
Hadi fırla!
Hadi fırla!
Elinden geleni yap. Herkülio!
Aa, benim güzel BeyWheelz'ım.
Fırla Gil!
Bir arada hareket etmeli ve çok hızlı ilerlemeliyiz.
Hadi sakın pes etme.
Ha?
Nereye gitti o?
Gil'i arıyorsanız tam tepenizde.
Ne?
Buraya gelin. Daha hızlı koşamazsanız birazdan sizi yakalayacağım.
Aa, bizden uzak dur.
Ah canım, bu size daha yetmedi mi çocuklar? Ne üzücü. Scorpio! <laughs> Arkadaşının baby yıldızını da mı getirmiştin? Aa, ne kadar yazık. <laughs>
Bu çocuklar başımıza dert oldu.
İnanılır gibi değil.
Siz ikiniz bizden kaçabileceğinizi aklınızdan bile geçirmeyin.
Başarısız oldunuz. Dominator size harika bir teklifte bulundu ama siz reddettiniz.
Şimdi de hiçbiriniz bir daha asla BeyWheelz kullanamayacak.
Pekala, bu sonuncu olacak. Hadi fırla!
Hadi fırla!
Evet, bugünlük bu kadar yeter.
Hah, yarın skoru eşitleyeceğimden eminim.
Hey, sence de harika bir maç olmadı mı Leon? Ha? Neyin var Jean?
Yok bir şey. Neden şimdiye kadar kimsenin dönmediğini merak ettim.
Büyütecek bir şey yok. O çocuklar onlara verdiğim engellerin tamamını asla geçemez. Yani biz kendi çalışmamıza konsantre olmaya devam edebiliriz.
Sen çok kurnazsın Leon.
Yardım edin!
Ha? Ha?
Şo!
Jin, Leo.
Hepimizin BeyWheelz'ı kırıldı.
Lütfen bize yardım edin Leon.
Ha? Yeter artık.
Zaten yarışmayı kazandınız. Yetmedi mi? Neden zarar veriyorsunuz?
Neden mi? Nedenini size söyleyeyim.
Gerçek BeyWheelz oyuncuları Dominators üyeleridir. Bizden başka kimse BeyWheelz kullanamaz. Bu yüzden bizden birine ait olmayan her BeyWheelz'ı kıracağız. Anladınız mı? David, Gigante. Evet, abi.
İşlerini bitirelim Gigante.
Sıra sende Sting.
<laughs> Anlaşıldı. Eğer bir iş yapacaksan doğru düzgün yap. Scorpio!
Hepimizin Baby Yıldız'ını mahvedecek. Yeter!
Fırla!
Hadi fırla!
Ne?
Durun artık. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Aa, Şo!
Jin!
Leon!
Bu çocuklar bize kötü davrandılar. Birden karşımıza çıkıp hepimizin Baby Yıldız'ını mahvettiler.
Demek öyle.
Estrea da teşrif etti sonunda.
Bizi size şikayet ettiler öyle mi? Onların işini hemen burada bitiriverelim.
Ne dedin sen? Hadi o zaman. Derdinizin ne olduğunu bilmiyorum ama daha fazla BeyWheelz kırmanıza izin vermeyeceğim. İstediğiniz çarpışmaksa buyurun çarpışalım.
Dur. Bunu ben halledebilirim.
Ha?
Leon?
Zaten bugünkü çalışmam bölündüğü için canım çok sıkkındı. Şimdi de bunlar ortaya çıkıp herkesin keyfini kaçırıyor ve bu canımı daha da sıkıyor. Hanginizin çarpışmak istediği umurumda bile değil. Leon'um sizi uçurup götürecek.
Bekle, Leon.
Sen dur Şo. Bunu Leon'a bırakalım.
Güçlü bir aslan öyle mi? Bu durumda...
Dur, senin çıkmana hiç gerek yok dostum. Sen bu işi benim gilime bırak, olur mu? Sahamız bu sokak. O yüzden saha dışı ya da dışarı atma falan olmayacak. İçimizden biri hareket edemeyecek hale gelene kadar çarpışacağız, anlaştık mı?
Tamam. Bunun karşılığında eğer kaybedersen buraya bir daha gelmeyeceksin, anlaşıldı mı?
Tabii kaybedersem.
Leon!
Hadi başlıyoruz. 3,
2, 1,
Hadi fırla!
Gigante'nin Gil'ine karşı Leon gibi güçlü bir BeyWheelz büyük sorun çıkarabilir. Ama Gigante hem çok iri hem de çok güçlü olduğu için ilk atışta Gil normalden daha fazla güç kazanacak.
Normal güçte bir BeyWheelz'dan farksızmış.
Hadi!
Leon çarpışmada kaybetti galiba.
Fırla Gil!
Hayır! Hiç iyi görünmüyor.
Kaç şundan Leon.
Ha? Kaçmak mı? Bu asla olmaz.
Heh, arkadaşının söylediği gibi kaçmalıydın dostum. Ne oldu? Belki de işini hemen bitirmeliyim.
Rüyanda görürsün. Bu işi kendi bildiğim gibi yaparım. Senin gibi biri beni asla pes ettiremez.
Leon!
Şuna bakar mısın Şo?
Ha? Ah.
Leon, dikkatli ol.
Leon'un bir güç mücadelesini asla kaybetmez. Ve senin işini ben bitireceğim. Aa!
İşte bu.
Hiç sorun değil. Git ve ona tekrar çarp.
Hah, aferin. Bunu yapmaya devam et. Bana saldırmaya devam et.
Ne dedin sen? Her duvara çarpışında Leon'un gücü biraz daha azalıyor, öyle değil mi? Sakın bana güçlü rolü oynama.
İşte bu benimki.
Pekala, onları alalım.
Ah, Baby Yıldız'ımı kurtardığın için çok teşekkür ederim Leon.
Neden?
Anladım. Leon bunu herkesin beyni kurtarmak için kasten yaptı.
İnanması güç ama o çok iyi biri.
Artık başka şeyler düşünmeden çarpışabilirim. Leon!
Hey, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Şimdi sıra bende dostum. Saldır! Özel hamle! Aslı'nın Tayfun duvarı!
Evet, yorgunluktan bayıldı. Leon kazandı. Leon!
Verdiğin sözü tutma zamanı. Şimdi hepiniz gidin buradan.
Leon gibi birine yenildiğine inanamıyorum.
Mücadele daha yeni başlıyor.
Ha? Ha?
Estrella takımı, sizi mahvedeceğiz.
Fakat sizi yenip bütün BeyWheelz dünyasının kontrolünü elimize alana kadar diğer oyuncuların peşine düşmeye devam edeceğiz.
Siz kimsiniz?
Sizi bize meydan okuduğunuza pişman edeceğiz.
Bundan emin olabilirsiniz.
Ha? Dominators. Bu kendini bilmezler de kim böyle?
Wheels.
Wheels.